Basamaklar sağdan sola doğru onun katları şeklinde ilerler. on iki bin üç yüz kırk beş var. beş birler basamağı. Hemen solundaki dört onlar basamağı, yani biri onla çarptık. üç yüzler basamağı, iki binler basamağında ve son olarak bir en soldaki bir on binler basamağındadır. Aslında rakamları okurken de basamağından bahsediyoruz. on iki bin üç yüz kırk beş mesela sadece beş birler basamağı. Bakın dört kırk diye okunuyor. on, yirmi, otuz, kırk. Onar onar ilerliyordu. Onlar basamağı. üç yüz kırk beş. yüz orada var. üç yüz kırk beş. Yüzler basamağı. iki bin binler. on bin on binler. Çünkü on iki bin üç yüz kırk beş diye okunuyor. Okurken aslında basamak isimlerinde sağdan sola doğru artarak gidiyor. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bir tane daha olsaydı yüz binler, bir tane daha olsaydı milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Bunların ilerleyişini daha önceden biliyoruz. Örneğin çözümünü kapatıyoruz beyaz kağıdımızla ve videoyu durdurarak önce siz yapmayı deniyorsunuz. üç yüz kırk bin dört yüz elli altı sayısının on binler basamağındaki rakam ile yüz binler basamağındaki rakamın toplamı kaçtır deniyor. altı birler, beş onlar, dört yüzler, sıfır binler, bu dört on binler, sıfır sayısı artıyor. Bu da yüz binler. Bizden on binler basamağı ve on binleri görüyorsunuz. dört ve yüz binler basamağındaki rakamların toplamı ve yüz binlerde görmüş olduğunuz gibi üç. O halde bizden istenen üç artı dört. yedi. Cevabı da açalım. Burada detaylı olarak anlatılıyor ve yedi olduğunu görüyoruz. C alıştırmayı videoyu durdurarak yapınız. dört yüz on dokuz bin yedi yüz otuz bir sayısının binler basamağındaki rakamla yüz binler basamağındaki rakamın toplamı isteniyor. Şimdi ilerleyelim. Birler, onlar, yüzler, bakın binler. Devam ediyorum. On binler ve yüz binler. Yani dört ile dokuzu toplamam gerekiyor. Toplayalım. dört artı dokuz, on üç. Kendiniz çalışırken her, her zaman video ile çalışmak zorunda değilsiniz. Mutlaka aşağıdan doğruluğunu kontrol ediniz. Bu hesapladıklarımız basamaktaki rakamların değerleri. Bir de bunun basamak değeri var. Yani rakamın kendi değeri değil de o basamakta temsil ettiği değer. beşin basamak değeri beş diyor iki bin üç yüz kırk beş sayısında. Çünkü birler basamağında basamak ismiyle çarpıyoruz. beş kere bir beş. Yani basamak değeriyle kendi değeri, rakamsal değeri aynı. Hemen solundaki dördün rakam değeri dört iken basamak değeri onlar basamağında olduğu için kırk. Çünkü dört burada bakın iki bin üç yüz kırk beş kırkı temsil ediyor. dört çarpı ondan basamak değeri kırk. Yüzler basamağındaki üçün rakamsal değeri üç iken basamak değeri üç çarpı yüzden üç yüz. iki de binler basamağında olduğu için iki çarpı bin iki bin olarak basamak değerini yazabiliriz. Ama sayı değeri, yani rakamsal olarak değeri iki. Fakat basamak değeri iki bin. Ve bu basamak değerlerinin toplamı da bize sayıyı verir. Yani iki iki bini temsil ediyor. iki bin, üç üç yüzü temsil ediyor. Artı üç yüz, dört kırkı temsil ediyor. Artı kırk ve artı beş bize iki bin üç yüz kırk beşi verir. Örnekleri inceleyelim. dört bin yedi yüz seksen dokuz, dört bin yedi yüz seksen dokuz. Yani okuduğumuz aslında ifadeleri burada ayrı ayrı toplam olarak yazıyoruz. on iki bin üç yüz kırk beş, on bin var, iki bin var, üç yüz var, kırk var ve beş var. Toplama işleminde de bu basamak değerlerinden faydalanabiliriz. Hata olasılığımızı da azaltır. Ben de sık sık bu şekilde toplarım. yüz seksen altı ile yetmiş dördü toplarken yüz zaten ayrı. Çünkü yetmiş dörtte yüzler basamağı yok. yüzü yazdım. Şimdi bakın seksen, yetmiş. sekiz sekseni temsil ediyor. yetmişte yedi de yetmiş temsil ediyor. seksen artı yetmiş, yani burayı direkt yüz elli olarak yazabiliriz. Sonra birler basamağını toplarız. altı artı dört, burayı da on diye yazabiliriz. Şimdi ne kaldı? yüz, yüz elli ve on. Bunları da topladığımızda iki yüz altmış sonucunu buluruz.